Herkese selamlar. Football Manager 2021'de bugün sansasyonel diyebileceğimiz üst düzey bir transferi konuşacağız. Beşiktaş'ın kadrosuna kattığı artık %99 diyebiliriz çünkü resmi açıklama gelmese de anlaşmalar yapıldı. İmza ile birlikte açıklanacak Alex Teixeira. Alex 31 yaşına girmiş ve şu anda da serbest kalmış bir oyuncu. Çin'e transfer olurken kendisine tam tamına 50 milyon euro bonservis ödendi Shakhtar'a tabii ki de. Bu arada Ukrayna'da ciddi anlamda şampiyonluklar, gol krallıkları, birçok başarı kazanan oyuncu Çin'e de gidip parayı alıp yatmadı tabii ki. Çin'de de ciddi performanslar verdi. Çin'de çıktığı toplam 120 maçta tam tamına 90 gol ve gole katkıda bulundu. Yani 60 gol attıysa 30 da asist yaptı. Bu ciddi ciddi iyi bir rakam. Yani düşünsenize bir oyuncunuz var. İşte örnek vermek gerekirse 6 maçın 4'ünde size gol atıyor veya gole katkıda bulunuyor. 2021 yılına kadar performansı gerçekten çok çok iyiydi, başarılıydı ama bir anda 50 milyon euroluk transferin boşta kalması, Beşiktaş'ın ise bu transferi tamamlaması bir başarı olarak görelim. Çünkü Brezilyalı oyuncu 10 numara pozisyonunda oynuyor. Şöyle özelliklerine gelecek olursak futbol menajer açısından da oyuncu 10 numara pozisyonunda oynadığı gibi sol açıkta ve forvette de kullanılabilir bir oyuncu. Özellikler açısından dribbling, ilk kontrol, teknik, kararlılık, yani bir 10 numaranın teknik olması çok tehlikelidir ama teknik olup çabuk da olması gerçekten ona muazzamlık katabilir. Şöyle bir etki bekleyebiliriz kendisinden. Taliscalı Beşiktaş'ın halini hepimiz biliyoruz. Hem çabuk hem teknik hem de hızlı bir oyuncu olmasıyla Beşiktaş'a ciddi anlamda bir güç katmıştı oyuncu. Alex Teixeira da bu sezonki özellikleri, en önemli özellikleri 16'nın altında olmaması verimli bir oyuncu olduğunu zaten gösteriyor. 2020 performansı ise Çin Ligi'nde 20 maça çıkıp 10 gol 5 asistle, yani 20 maçta yine 15 gol ve gollük katkısını da sağlamıştı. Futbol menajer açısından artık 31 yaşına gelen oyuncu 2022'de karşımıza yine benzer özellikle çıkacaktır ama daha fazla gelişme sağlamaz. Belki bazı özelliklerinde bir tık düşüş yaşayabilir fakat tekniği, ilk kontrolü, driblingi, kararlılığı bunlar azalmayacaktır ve bunların azalmaması 2022 Beşiktaş kariyeri yapanlar için çok keyifli bir hal alacaktır. Oyuncu dediğim gibi Sadece teknik açıdan değil, zihinseli de kuvvetli. İlk bakış olarak oyuncunun Türkiye'ye gelmesi bence birçok transfer içinden sivrilecek bir oyuncu. Sezona renk katacaktır. Beşiktaş açısından Josef'li, Atibalı orta sahanın önünde bir Alex Teixeira'yı izlemek gerçek anlamda Beşiktaş'ın orta sahasını kuvvetli ve tehlikeli bir hale getirdiğini düşünüyorum. Umarım bizi yanıltmaz ki ligimizdeki futbol seyir zevkini arttıracak bir oyuncu olarak önümüzdeki sezon bizlere iyi bir futbol izletir. Beşiktaş'a ve taraftarına hayırlı olsun diyoruz. Alex Teixeira'yı da 2022 profilini merakla bekliyoruz. Fakat dediğim gibi önemli özellikleri 16'dan aşağıya düşmeyecektir ama yükselmeyecektir de. Bir başka transfer videosuyla tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.